Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Konya'nın Meram ilçesinde 30 Temmuz günü aynı aileden Yaşar Dedeoğlu, Serap Dedeoğlu, Serpil Dedeoğlu, Sibel Dedeoğlu, İpek Dedeoğlu, Metin Dedeoğlu ve Barış Dedeoğlu'nun yaşamlarına korkunç şekilde son veren Mehmet Altun, daha sonra evi kül etmeye çalışarak olay yerinden kaçmıştı. Konya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturma kapsamında gözaltına alınan 14 kişi, dün emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edildi. Savcılık ifadelerinin ardından mahkemeye sevk edilenlerden 10'u tutuklanarak cezaevine gönderildi. Delillerin tam olarak toparlanmaması, HTS analizlerinin devam etmesi, kriminal raporların tam olarak ikmal edilmemesi ile siber inceleme raporlarında dijital materyallerin incelemesinin devam etmesi, olay günü şüphelilerin bulundukları yerler ile ilgili kamera ve tanık araştırması işlemlerinin devam etmesi, suçun asli faili olup halen hakkında yakalama kararı bulunan firari şüpheli ile olan münasebetleri sebebiyle 10 kişi kasten yaşama son verme suçundan tutuklanırken, 4 şüpheli adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Saldırgan Mehmet Altun'un eşi, babası, annesi ve kardeşi tutuklananlar arasında yer aldı. Mehmet Altun, 6 gün sonra yakalandı. Konya Cumhuriyet Başsavcılığından yapılan yazılı açıklamada, Konya'nın Meram ilçesinde 30 Temmuz'da aynı aileden 7 kişinin hayatını kaybettiği olayla ilgili başsavcılık tarafından yürütülen soruşturma kapsamında olayın faili olduğu değerlendirilen şüphelinin, Bozkır ilçesi kırsalında yakalandığı bildirildi. Zanlı bininci A'nın ilçeye bağlı Üçpınarlar mahallesindeki saklandığı arazide yakalandığı öğrenildi. Mehmet Altun'un dağlık alanda arandığı ve kırsal kesimde yapılan operasyonlarda izinin sürüldüğü belirtildi. Katil zanlısı özel harekat polisinin operasyonu ile yakalandı. Bu haber hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın, görüşmek